Selamlar, merhaba.
Merhabalar.
Bugün Oğlak Burcu için Haziran 2025'e şöyle bir yakından bakıyoruz. Benim içime doğan sanki bu ay hem biraz kendi içimize dönüp bir şeylerle yüzleşme hem de dışarıya, özellikle ilişkilere doğru güçlü bir adım atma zamanı gibi. Öyle değil mi?
Kesinlikle öyle. Haziran, Oğlaklar için oldukça dinamik bir ay diyebiliriz. Bir yanda günlük hayat, iş güç, sağlık gibi konular var.
Evet.
Diğer yanda ise ilişkiler, ortaklıklar alanında yılın belki de en önemli fırsatları kapıda.
Gelin bu enerjileri sizler için biraz daha açalım.
Şimdi, ayın 21'ine kadar Güneş İkizler'de, sizin 6. evinizde. Bu ne demek? Odak noktası daha çok iş hayatı, günlük rutinler, koşturmaca, belki biraz fazla çalışma, yorgunluk olabilir. Sağlığa dikkat etmek, günlük düzeni oturtmak önemli. Hatta evcil hayvanlarınızla ilgili konular bile gündeme gelebilir yani.
Bu kadar koşturmaca, yorgunluk derken insanın ruhsal olarak da biraz hassaslaşması normal sanki. Ay ortasında böyle bir etki var mı? İçimde böyle bir his var hani saklanan ne varsa çıksın der gibi.
Çok doğru bir noktadasınız, tam olarak öyle. 11 Haziran'da Yay burcunda bir dolunay gerçekleşiyor, sizin 12. evinizde.
Oo, 12. ev.
Evet, yani en gizli alanınız bilinçaltı, korkular, belki biraz endişeler. Bu dolunay beklenmedik haberleri veya gizli kalmış konuları su yüzüne çıkarabilir.
Eyvah.
Yok yok, eyvah demeyelim hemen. Bu aynı zamanda bir yüzleşme, bir arınma fırsatı. Sizi aşağı çeken ne varsa, hangi kalıplar, hangi endişelerse bunları fark edip bırakmak için bir şans. İş hayatında da gözden kaçan pürüzler, belki gizli düşmanlıklar fark edilebilir, sağlık yine biraz hassas olabilir.
Anladım. Yani iç sesimizi dinleyip ruhsal bir temizlik yapma zamanı diyebiliriz. Peki biz böyle içimize dönerken dışarıda neler oluyor? Sanki orada da büyük bir hareketlilik var gibi hissettim. Özellikle ilişkilerle ilgili.
Kesinlikle. Hem de nasıl bir hareketlilik. Ayın 10'unda yılın en şanslı geçişlerinden biri başlıyor. Şans ve bolluk gezegeni Jüpiter tam bir yıllığına sizin 7. evinize, yani ilişkiler, evlilik, ortaklıklar alanınıza geçiyor.
Harika bir haber bu. Bir yıl boyunca mı?
Evet, tam bir yıl. Bu, hayatınıza önemli yeni insanlar girebileceği, mevcut ilişkilerin büyüyebileceği, evlilik teklifi alabileceğiniz veya siz edebileceğiniz, sağlam ortaklıklar kurabileceğiniz anlamına geliyor. Hukuki konularda da şans sizden yana olabilir.
Vay canına. Peki ya aşk, o romantik kıpırtılar, Venüs'ten de destek var mı? Hani böyle ayakları yerden kesen cinsten.
Olmaz mı? Aşk ve keyif alanlarınızda 5. ev boş durmuyor. Güzellik tanrıçası Venüs 6 Haziran'da Boğa burcuna, yani tam da bu alana geçiyor.
Aşk hayatınıza canlılık, keyif, romantizm katıyor.
Süper.
Bekarsanız böyle sağlam güven veren, size iyi hissettiren bir ilişki başlayabilir. Eğer ilişkiniz varsa daha keyifli bir döneme girebilir, hatta iş ciddiye binebilir. Çocuk sahibi olmak isteyenler için de destekleyici bir zaman dilimi. Daha bitmedi. 21 Haziran'dan sonra Güneş de Yengece, yani yine o ilişki ve ortaklıklar alanınıza 7. ev geçiyor ve Jüpiter'in o başlattığı temayı iyice parlatıyor.
İyice güçleniyor yani orası.
Aynen. Özellikle ayın son 10 günü Güneş-Jüpiter kavuşumu çok kuvvetli. Evlilik, nişan, önemli bir sözleşme, büyük bir ortaklık için müthiş bir potansiyel var. Hatta diyelim ki bir ilişkiyi bitirme kararı aldınız, bu ayrılık bile uzun vadede sizin hayrınıza olacak şekilde gelişebilir.
İnanılmaz. Oğlakların ilişkilerle olan bağı bu ay resmen yeniden şekilleniyor gibi. Peki bu güçlü enerjiyi en iyi nasıl kullanabiliriz?
İşte tam bunun için 25 Haziran'daki Yengeç yeni ayı var. Yine 7. evinizde. Yeni başlangıçlar için mükemmel bir zaman. Evlilik niyeti, ortaklık kurma, mevcut sorunları çözme ya da sadece ilişkilere bakış açınızı yenileme. Niyetinizi belirleyin. Ama Jüpiter etkisiyle beklentiler çok yükselebilir. Ona dikkat. Biraz gerçekçi olmakta fayda var.
Anladım. Ayaklar yere bassın yenide. Peki biraz da maddi konulara, mücadele alanlarına bakalım mı? Mars neredelerde geziniyor?
Elbette. Ayın 17'sine kadar mücadele gezegeni Mars, Aslan Burcu'nda sizin 8. evinizde. Yani ortaklaşa paralar, krediler, borçlar, miras, vergiler gibi konular. Eşin parası, ortağın parası.
Biraz gergin bir alan gibi.
Evet, biraz mücadele gerektirebilir. Bütçenizi dengelemeye çalışabilirsiniz, kredi çekme, borç yapılandırma gibi işler olabilir. Bu alan aynı zamanda psikolojik derinleşmeyi, korkularla yüzleşmeyi, hatta cinsel enerjiyi de temsil eder. Belki bir terapiye başlamak için de uygun olabilir.
Zorlayıcı ama dönüştürücü bir enerji o zaman. Peki 17'sinden sonra?
17 Haziran sonrası Mars Başak Burcu'na geçiyor, sizin 9. evinize. Enerji bu defa daha çok hayata bakış açısı, inançlar, eğitim, yurt dışı, seyahatler, hukuki konular gibi alanlara kayıyor.
Daha felsefi bir mücadele mi?
Hem felsefi hem de pratik. Burada da bir mücadele ve hırs var ama daha detaycı, daha planlı. Tırnaklarınızla kazıyarak ilerleme ve önemli başarılar elde etme potansiyeli var. Eğitim, yayıncılık, hukuki bir dava. Ama seyahatlerde biraz daha dikkatli olmak gerekebilir, onu da ekleyelim. Bir de 27 Haziran'dan sonra Merkür Aslan'a, yani tekrar o 8. evinize dönüyor.
Finansal konular yine gündemde. Ama bu sefer iletişimle, konuşarak, anlaşarak çözme yönünde. Belki önemli bir sözleşme imzalanır veya estetik konuları gündeme gelebilir.
Gerçekten çok katmanlı, çok yoğun bir ay Oğlaklar için. Hem içe dönüp o derinlerdeki şeylerle yüzleşeceğiz, hem de dışarıya, özellikle ilişkilere doğru kocaman adımlar atma potansiyelimiz var. Tam bir dönüm noktası gibi.
Kesinlikle öyle. Anahtar kelimeler içsel dürüstlük, cesaret, ilişki fırsatlarını akıllıca kullanmak ve tabii ki o pratik konulardaki mücadeleleri sabırla, planla yönetmek.
Peki, madem bu kadar değişim ve fırsat var, sevgili Oğlak Burcu dinleyicilerimiz belki kendilerine şu soruyu sorabilirler mi? Bu ay hayatıma giren veya derinleşen ilişkilerin getirdiği o güzel yeniliklerle benim kendi kişisel hedeflerim, o oğlağa özgü, bağımsızlık ihtiyacım arasında nasıl bir denge kuracağım? Belki de Haziran'ın asıl sırrı bu hassas dengede saklıdır, ne dersiniz?
Çok güzel bir noktaya değindiniz. Harika bir soru bu. Dinleyicilerimiz bunu bir düşünsünler bakalım. Önümüzdeki ay tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.